Güçlü nükleer kuvvet atom çekirdeğini bir arada tutar. Atomu parçaladığımızda ortaya çıkan devasa nükleer enerjinin kaynağıdır. Güneşin ışık saçmasını sağlayan ve yıldızlarda elementleri sentezleyen ana kuvvettir. Füzyon ve fisyon tepkimelerinin başrolüdür. Atom çekirdeğinin parçalanması, fisyon ya da birleşmesi, füzyon esnasında zayıf ve güçlü nükleer kuvvetler adeta suç ortaklığı yaparlar. Örneğin iki hidrojen atomu büyük bir enerjiyle bir araya geldiğinde güçlü kuvvet onları bağlar. Zayıf kuvvet ise bu iki protondan birini nötrona dönüştürerek bu birleşimi kararlı hale getirir. Böylece döteryum oluşur. Döteryum bir hidrojen atomuyla birleşir ve kararsız tek nötronlu helyum atomunu oluştururlar. Bu helyumların birleşmesiyle de kararlı helyum atomu oluşur. Aynı yüklü parçacıklar birbirini iter. Protonlar artı yüklüdür. Bu durumda birbirlerini itmeleri gerekir ama bir arada durabiliyorlar. Nasıl? Güçlü nükleer kuvvet sayesinde. Geçen hafta 6 çeşnisi olan kuarklardan ve bu kuarkların proton ve nötronu oluşturduğundan bahsetmiştik. Peki kuarklar nasıl bir arada durabiliyor? Örneğin bir protonun içinde aynı elektrik yüküne sahip iki yukarı kuark olduğu halde neden bunlar birbirlerini itip uzaklaştırmıyorlar? Güçlü nükleer kuvvet, kuarkları bir arada tutan kuvvettir. Kuarklar, atom çekirdeğindeki proton ve nötron oluşturan alt parçacıklar olduğu için atom çekirdeğini bir arada tutan kuvvettir diyebiliriz güçlü nükleer kuvvete. Namı diğer güçlü etkileşimi. Normal şartlarda aynı elektrik yüküne sahip parçacıklar birbirini iter. Protonlar da öyle. Fakat güçlü nükleer kuvvetin etkili olduğu aralığa girdikleri an, güçlü nükleer kuvvet elektromanyetik kuvvetin sebep olduğu itmeden çok daha sıkı bir çekim gücü sağlar ve protonları birbirine yapıştırır.
Böylece atom çekirdeğinde yan yana dururlar. Geçen hafta zayıf nükleer kuvvetin parçacıkların Higgs alanı ile etkileşime girmesini sağladığını ve böylece parçacıkların kütle kazandığını söylemiştik. Buna ek olarak bir protonun ya da nötronun kütlesinin %99'u güçlü etkileşimin sağladığı enerjiden gelir. Protonu ve nötronu oluşturan kuarkların kendi kütleleri ise yalnızca %1'dir. Bir kutuya 3 tenis topu koyun ve kutuyu öyle hızlı sallayın ki kutunun toplam kütlesi tenis toplarının kütlelerinin 100 katı olsun. Sadece tenis toplarının yer aldığı kutu bir damacana kadar ağır olsun. Makro dünyada böyle bir şey olması pek mümkün değil ama atomların dünyasında mümkün. Bu kuvvetin temel taşıyıcısı gluonlardır. İngilizce glue yani yapıştırıcı sözcüğünden gelir. Güçlü nükleer kuvvet gerçekten de bir yapıştırıcı gibidir. Dört temel kuvvet arasında en güçlüsüdür. Evrenin dört atlısından en hızlı koşandır. Bir proton ya da nötronun içindeki kuarkları bir arada tutan kuvvet temel güçlü kuvvettir. Çok kısa mesafede etkilidir ve gluonlar tarafından taşınır. Protonların ve nötronların arasındaki etkileşimi ise artık ya da kalıntı güçlü kuvvet denir. Niçin kalıntı? Çünkü bu kuvvet kuarkların arasındaki güçlü etkileşimin kalıntısıdır. Sanal pi ve rho mezonları aracılığıyla dolaylı olarak etki ederler. Mezon ne? Kuark ve antikuarktan oluşan bir tanecik. İşte güçlü nükleer kuvvetin kalıntı dediğimiz dolaylı hali bile elektromanyetik kuvvetten güçlü. Düşünün. 10 üzeri eksi 15 metrelik mesafede güçlü nükleer kuvvet elektromanyetizmadan yaklaşık 100 kat, zayıf etkileşimden 1 milyon kat, kütle çekimden ise 10 üzeri 38 kat güçlüdür. Önceki videolarda elektromanyetizma ve kütle çekimi menzili sonsuzdur. Çünkü taşıyıcı parçacıkları kütlesizdir demiştik. Zayıf etkileşim ise kısa menzillidir ve taşıyıcıları kütlelidir. Peki neden gluonlar kütlesiz olduğu halde güçlü etkileşimde kısa menzillidir? Bunun yanıtı renk hapsi. Bunu anlamak için renk yükü kavramına gidiyoruz.
Nasıl artı ve eksi elektrik yükleri varsa bir de renk yükü vardır. Tabii bu gerçek renk değil, sadece kolay anlaşılabilir olsun diye verilmiş bir isim. Artı ve eksi yük elektromanyetik kuvvetle, kırmızı, mavi ve yeşil yükler de güçlü etkileşimle ilgilidir. Kırmızı, mavi ve yeşil bir araya geldiklerinde nötr, yani yüksüz olurlar. Bir proton ya da nötron renk yükü açısından yüksüzdür. Onları oluşturan 3 kuark, 3 farklı renk yüküne sahiptir. Mavi kuark bir mavi anti-yeşil gluon yayar. Kendi mavi yükünü kaybedip yeşile dönüşür. Yeşil kuark da bu gluonu soğurduğu zaman gluondaki anti-yeşil sayesinde yeşil yükünü kaybeder ve mavi yükle yüklenir. Böylece kuarklar renk değiştirmiş olur fakat toplam renk dinamiği korunur. Güçlü nükleer kuvvetin tuhaf bir özelliği var. Diğer kuvvetlerden onu farklı kılan bir şey. Diğer kuvvetlerde, örneğin elektromanyetizmada mesafe arttıkça çekim gücü azalır. İki mıknatısla kontrol edebilirsiniz. Mıknatıslar uzaktayken ya çok hafif bir çekim gücü duyar ya da hiç duymazsınız. Birbirine çok yakın tuttuğunuzda ise kuvvetin arttığını hissedersiniz. İşte güçlü nükleer kuvvet de tam tersi. Güçlü nükleer kuvvet esnek bir kuvvettir. Yay gibidir. Fizikçiler güçlü etkileşimi yay şeklinde çizerler. Bir lastiği alın ve gerin. Siz ne kadar çok gererseniz lastik o kadar direnç gösterir. Kuarklar da birbirlerine yaklaştıkça birbirlerini daha az çekerken, birbirlerinden uzaklaştıkça daha çok çekerler. Hatta iki kuarkın arasındaki mesafe 10 üzeri eksi 15 metreyken, yani metrenin milyonda birinin milyonda birinin binde biri kadarken, aralarındaki çekim kuvveti dünyanın 16 tonluk bir kütleye uyguladığı kütle çekim kuvvetine eşdeğerdir. Muazzam bir güç. Lastiği çektikçe lastik daha fazla direnç gösterir ve aşırı gerilimle birlikte kopar. Güçlü nükleer kuvvet de kopar. Kopan kuvvetin enerjisi bir kuarkı antikuark çifti oluşturur. İşte bu özelliğe renk hapsi denir ve güçlü nükleer kuvvetin menzili belirli bir mesafeyi geçemez. Gluonlar kütlesiz olsa bile. Böyle olduğu için şanslıyız. Eğer güçlü nükleer kuvvet uzun mesafelerde etkili olsaydı, dünya ve içindeki her şey ezilir ve bir binanın hacmine sıkışırdı.
Bu yüzden kuarkları birbirinden ayırmak mümkün değil. Nötron yıldızı çekirdeği gibi özel yerler hariç evrende serbest kuark yok. Güçlü nükleer kuvvet sayesinde kuarklar büyük patlamadan sonra bir araya gelerek proton ve nötronları oluşturmuştur. Onlar da atom çekirdeklerini. Yukarıdaki özellik kalıntı güçlü kuvvet için geçerli değil. Kalıntı güçlü kuvvet dolaylı olarak etki ettiği için mesafe arttıkça azalıyor. Bu yüzden atom çekirdeği büyüdüğü zaman elektromanyetik kuvvetle rekabet edememeye başlıyor. Atom numarası 100'den büyük olan atomlar bu yüzden kararsızdır. Radyoaktif ışımaya ya da parçalanmaya meyillidir. Çünkü kalıntı güçlü etkileşim o kadar fazla sayıda protonu bir arada tutmakta güçlük çekiyor. Çekirdeği çekirdek yapan güçlü nükleer kuvveti burada bitiriyoruz. Haftaya büyük patlamadan sonra oluşan ilk temel kuvvetle görüşmek üzere.